Türkiye'nin en iyi altı komedyeni.
Bir neslin ustası. Son zamanlarda yaptığı filmleri pek beğenmiyorum ama Cem Yılmaz.
Evet, Cem Yılmaz listenin altıncı sırasında.
Çok komik bir adam, evet, bence bu işin zirvesi. Ama son zamanlarda o, o zirveyi başkasına kaptırdı.
Listenin birinci sırasında da Cem Yılmaz'la kavgalı biri var.
Listenin birinci sırasındaki ismi tahmin edebiliyorum. Pandemiden sonra patlayan bir isim. Hasan Can Kaya büyük ihtimalle listenin birinci sırasında.
Evet, listenin birinci sırasında Hasan Can Kaya var.
Ya interaktif komedyenlik yapıyor ama daha iyileri var. Doğu Demirkol, ben fazla gülmüyorum kendisine ama bence seveni çok fazla, o yüzden olabilir.
Hayır, Doğu Demirkol da listede yok. Ben sana listenin üçüncü sırası için bir ipucu vereyim. Küçükken de programı vardı. Bir tiyatro ortamında bir yönetmeni vardı.
Kendisi Cem Yılmaz'la hep karşılaştırılıyor, kıyaslanıyor ama bence Cem Yılmaz daha komik. Listenin üç sırasında Tolga Çevik mi var?
Evet, listenin üçüncü sırasında Tolga Çevik var ama bence Cem Yılmaz'dan daha babacan.
Zaten bir baba figürü yani. Listenin beşinci sırası için bir tahminde bulunuyorum. on lira ver yeter.
on lira on milyon mu ediyor abi?
O zaman sen bir milyon vereceksin. Şafak Sezer.
Evet doğru. Şafak Sezer listenin beşinci sırasında. Listenin ikinci sırasında senin aslında güldüğün biri var.
Nehir, seni dinlemedim ama kesin haksızsındır ya. <laughs> Feyyaz Yiğit.
Doğru bildin. Doğru. Feyyaz Yiğit listenin ikinci sırasında.
Feyyaz Yiğit bu listenin birinci sırasında olmayı hak eden kişidir.
Evet, güncele de baktığımızda bence bu listede olmayı tek hak eden kişi Feyyaz Yiğit. Ama dördüncü sıramızda kaldı. Ben onu seyircilerimize sormak istiyorum. Sizin en çok güldüğünüz komedyen hangisi? Sizce listenin dördüncü sırasında hangi komedyen var?